Kanalıma hoş geldiniz. Bugün şakşuka yapıyoruz. Hazırsanız yapımına başlayalım. Öncelikle dört adet patlıcanı alacalı şekilde soyuyoruz. Daha sonra doğrayacağız. Bir tatlı kaşığı tuzlu suya ıslatacağız, acı suyu çıksın diye. Daha sonra yıkayıp kurulayacağız güzelce. Biberlerimizi de doğruyoruz. Sırayla kızartacağız. Bir soğanın yarısını kullanıyorum ben. Sosumuzu hazırlıyoruz şu an. Soğanlarımızı güzelce kavurup domatesimizi ekleyeceğiz. Ben domates sosu kullanıyorum. Siz isterseniz üç dört adet domates kullanabilirsiniz. Patlıcanlarımız kızardı. Biberlerimizi kızartıyoruz şimdi. Sosumuzun baharatını ekliyoruz. Tuz, kırmızı toz biber, karabiber, kekik. Karıştırıyoruz. Patlıcan ve biberimizi ekleyeceğiz. Karıştırdıktan sonra hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.